Merhaba. Bu videoda e, sahneye bir düğme daha ekleyeceğiz. Bitişinde oyunun bittiği zaman e, tekrar oynanmasını sağlayacak tekrar dene tuş ekleyeceğiz. Tekrarla tuş ekleyeceğiz. Şimdi hemen yine her zaman yaptığım gibi şuradan bir kopya oluşturarak başlıyorum. Bu benim dokuzun başlangıcı olacak. Şimdi bitişe buton eklediğimde bitişteki e, oyunu başlatma tekrar dene butonu bizim oyunumuz başla haberiyle başladığı için başla haberini sağlaması lazım. Ancak ben bu videoda bunu yaparken bir yandan da e, düğmeleri biraz daha etkin hale nasıl getirebiliriz? Normalde mesela başka uygulamalarda, başka programlarda ma- mouse'u düğmenin üzerine getirdiğimizde bir tepki verir ki bunun düğme olduğunu anlayalım. Buranın basılabilir bir yer olduğunu anlayalım. Yani şuradaki yazıyla şuradaki yazı arasında bir fark olduğunu belli etmek için orada bir efekt olması gerekir. Bunu nasıl yapacağımızı anlatacağım. Ondan sonra başka logo nasıl ekleriz onu anlatacağım. Şimdi bir tane bitişte kullanmak için bir düğme oluşturacağım. Ama düğme için öncelikle bir tane logoya ihtiyacım var. O retry logosunu kullanacağım. Dolayısıyla hazır burada başka bir logoyu nasıl kullanıyoruz dışarıdan onu da görmüş olalım. Şimdi şuradan e, retry diyorum ve görsellere geliyorum. Burada bizim arka planın şeffaf olmasını istiyorsak türünün P N G olmasına dikkat etmemiz lazım. Ve şöyle bir mesela tekrar dene logosu olarak kullanabileceğimiz bir logoyu seçiyorum. Bunu seçtikten sonra farklı kaydet diyorum. Önce resmi yeni sekmede aç diyeyim ve resmi daha sonra farklı kaydedeyim. Gerçi orada da vardı. Retry diyorum. Resme ve kaydediyorum. Burada işim bitiyor. Şimdi şuradan ekranımızı tekrar büyütelim. Şimdi yeni bir kukla oluştururken dışarıdan kukla yüklemek istiyorum. En üsttekini seçiyorum ve burada indirilenlerden şuraya geldim. Ve Logom buraya geldi. Şu an ekranda tam olarak anlayamasam da ha, şurada kostümlerde pardon. Bu arada bunu biz e, P N G olarak indirmemiş olduk. JPEG olarak indirmiş olduk. Önce bu sorunu bir çözelim. Bu, bu haliyle uygun olmadı. Şimdi şuradan çıkalım ve P N G diyelim. Görseller diyelim. Bunun e, siteye girip siteden herhalde almamız gerekiyor. Şuradan download diyerek indirmeye çalışalım. Başına da P koyayım. Farkını görelim. Tekrar şu an deniyorum. Burada öbürünü sileceğim. Şu an şu P koydum. P N G olan aldım. Ve şunu siliyorum. Şimdi ben burada bunu tam ekran yapayım. Bunu vektöre dönüştür diyorum ve şuradan küçültüyorum. Şimdi bunu ben düğmemin kenarında kullanacağım. Düğmeyi de şu şekilde yapalım. Tekrar dene diyelim. Ve bunu bir dikdörtgenin içine alalım. Dikdörtgenimizin kenarlığı da olsun. Şuradan şöyle hatta görülebilir bir kenar. Şuradan ön izleyelim. Bunu arkaya göndermek için şöyle en arkaya gönderiyorum. Ve şuradaki yazımı da yazımı da rengini değiştiriyorum. Şunun üzerinde şöyle gözükebilecek bir yazı yapmak istiyorum. Daha sonra bunu topluca şöyle bir grup haline getiriyorum. Düğmemi yaptığımı varsayarak. Ve artık bunu grup halinde buraya taşıyorum. Daha sonra ekranımın şöyle sağ alt köşesinde olacak. Bunun boyutunu da şöyle biraz küçültebilirim. Şuraya duracak. Sağ alt köşede bu böyle dursun. Şimdi bunu bitiş ekranına sabitleyeceğiz. Yani bunun kodlarına gelecek olursak bizim bu tuşumuz oyun bittiği zaman gözükecek. Dolayısıyla olaylardan Öncelikle bitti haberi geldiğinde göster dememiz gerekiyor. Bunun haricinde yeşil bayrağa tıklandığında ve tekrardan başla haberini aldığında da bunun gizlenmesi gerekiyor. Bunun üzerine tıklandığındaysa e, bu kuklaya tıklandığındaysa başla haberini salması gerekiyor. Oyunun yeniden başlayacağını göstermesi gerekiyor. Bunlar bu şekilde durabilir. Şimdi bir deneme yapıp sona gelip sonradan çalışma şekline bir bakalım. Tıkladığımızda başla geliyor. Oyunun bitmesini bekleyelim. Oyun bitti dedi. Tekrar dene tuşu çıktı. Tıkladığımda oyun başlıyor ama sahne değişmiyor. Sahneyi biz nerede değiştirmiştik? Sanırım şurada başla tuşuyla değiştirdik. Başla haberini salıp da bunu yapsaydık değiştirmemize gerek kalmazdı. Şuraya da şöyle yapabiliriz. Başla haberi alındığında sahneyi winter yapabiliriz. Şurada winter yapabiliriz. Tekrar başla dediğimizde bu şekilde çalışacaktır. Şimdi oyunun bitmesini bekleyelim tekrar. Tamamen düzgün çalıştığını görelim. Tekrar deneye tıkladığımızda da oyun başlıyor. Şimdi şunu yapmak istiyorum. Başla butonuna ve tekrar dene butonunun üzerine geldiğinde, şöyle üzerine geldiğimizde bir tepki vermesini istiyorum. Çünkü bunun tıklanabilir bir şey olduğunu daha net anlaşılmasını istiyorum. Bunu göstermek istiyorum. Bunu şöyle yapmamız gerekiyor. Bu çalıştığı yerde mesela bu burada bitti haberini aldığında gösterilip çalışıyor. Burada sürekli olarak durumunu kontrol edip mouse bunun üzerine geldiyse algılama bloğunu kullanarak bununla ilgili bir işlem yapacağım. Şöyle yapmamız gerekiyor bunu. Sürekli tekrarların içinde eğer diyelim.
Fare imecine değiyorsa, yani fare bunun üzerine geldiğinde, mesela en kolay yollardan bir tanesi bunun renk efektini, yani renk etkisini yirmi beş yapmaktır. Yani belli bir sayı yapmaktır. Direkt sadece renk tonunu değiştirebiliriz. Ve aksi durum üzerinde değilse de renk etkisini sıfır yap deriz. Şimdi bunu çalıştırdığımızda, üzerine geldiğimizde bu şekilde rengi değişecektir. İstersek buna şunu da ekleyebiliriz. Üzerine geldiğinde birazcık büyümesini, üzerinden gittiğimizde tekrar eski haline gelmesini sağlamak için şöyle bir şey de yapabiliriz. Bunu çalıştırdığımızda, baktığımızda üzerine geldiğimizde biraz büyümüş de oluyor. Bu şekilde de bir gösterim şekli olabilir. Bunun aynısını başla için de yapalım. Başla da gösterdiğinde, yani yeşil bayrağı tıklandığında gözüküyordu. O zaman yeşil bayrağı tıklandığında bunu yine şuradan sürekli olarak tekrarla deyip boyutu yüz ve yüz on yapalım. Rengi de bunda da elliyi deneyelim. Burada da bunu görebileceğiz. Bu şekilde tuşları ayarlamış oluyoruz. Bu videoyu burada kesebiliriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.